Merhaba arkadaşlar, transfer bölümüne hoş geldiniz. Şöyle açıklarımızı bakmaya çalışacağız. Çok açıcı, açıcı yok. Yedek oyuncuları alacağız. Bütün bu oyunlar onun yerine. Diye ben yani çıkartgel ortası oynattığım için ben defans oynar çıkartgelli. Berde çıkartgel defans oynar da ben şimdilik şey alacağım. Yeni bir defans alacağım. Orada Aziz. Aziz. A. A. Z. Ya. Abi göstermiyorum, yapacağım. Bursa'dan Serdar Aziz. Bakıyorum. Doktor uçmuş. Link. 3,5 milyonmuş verdik. 73,5 milyonumuz kaldı. Bir bakıyoruz şimdi. Avrupa'ya bakacağız. Bakalım kimler var. Vay. Oha ama ne? Atletico Madrid, Monaco aldı. Juventus burada. Başka bir şurada. Şurada bizim tekerlek ve ilk filmi. Elektrik yapısı bizim için ayrı bir önem taşıyor. Bu maçı da alacağız. Şimdi biz kaybettim ama ben niye kaybediyorum? Şimdi Lopez'i biz kesin kadro dışı bırakacağım çünkü Lopez pek oynamayacak. Ve sonra bir tane de şöyle yıldız 3 isim alacağımızı belirtiyorum burada. Yıldız 3 isim. Yıldız bakın 3 isim alacağız. Yıldız 3 isim. Yuri. Payet. Payet. Niholi Payet 20,5 milyon istiyor. 21,5 milyonu Payet gibi bir yıldız aldık. Şimdi ikinci sırası belli oldu. Dortmund'a gitti. Birden anlaşıldı. Baktı nerede? Nerede? Mkhitaryan 16,5 milyon istiyorlar. Vermeye aldırdı ama 26,5 milyon. Kaleci Mkhitaryan'ı aldılar ben. Son yıldız ismi gelmişti. Şimdi heyecan dolu. Heyecan dolanlar. Bir kaleciydi.
Tabii ki de Konabi yollahi Buffon. Konabi yollahi Buffon. Konabi yollahi Buffon. 22,5 milyon istiyorlar. Verdik 22,5 milyon. 2,5 milyon kaldı bir 2,5 milyona. Şöyle bakalım kimleri alırız. Yani 900 bin kaldık olsun. Palermo'dan bir Dybala almak istiyorum. Alamayız. Şimdi şöyle biraz takımları açalım. 3 4 tane oyuncu aldık. Şöyle daha fazla şu oyuncu alalım. Abi 2,5 milyonluk kaleci bakacağız. Abi hadi böyle 1,5 milyon 2,5 milyon basarım kendime. Hadi böyle 2,5 milyon basarım kendimize. Zaten para bu. 200 bastık. 3 9 milyon. Çünkü bu son transferimiz. Transfer diyor benim için. Bakıyoruz. Bir Serdar Aziz, Payet, Mkhitaryan, Buffon, Muslera. La biz Buffon almışız. Biz Buffon almışız. Tamam da. Serdar biri yedeğin yerisi olsun. Yedeğin yerinde oynar. Şimdi kadroyu yeni bir yapılanma. Mkhitaryan, Payet. Hasan Ali. Aziz. Maçta eğer orada dinlenir biraz. Evet. Wow. Buffon Volkan yerine oynar. Evet. Bak Serdar çıkartlanır. Kaya sakatlanır, sakatlanır. Transfer bölümü de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı